Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. 7. sınıf matematik derslerimiz rasyonel sayılarda işlemlerle devam ediyor. Bugün rasyonel sayılarda toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini nasıl yapıldığını birlikte öğreneceğiz ve bol bol örnekte çözeceğiz. Videomuzda yer alan alıştırmaları İdol Yayınları'nın Performans Soru Bankası kitabı üzerinden yapıyoruz sevgili gençler. Kitabı edinerek buradan beni takip edebilirsiniz. Ya da konuyu benden çalışıp kendi kitaplarınızdan alıştırma çözebilirsiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve konu isteklerinizi, fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca video sonunda size bir soru soracağım. Onu da çözmeyi unutmuyorsunuz. Son olarak Instagram'dan bizi takip etmek isterseniz hem duyuruları hem de yapılacak yeni çekilişleri de kaçırmamış olursunuz. Hadi kalemlerinizi, kağıtlarınızı hazırlayın. Başlıyoruz. İlk olarak rasyonel sayılarda toplama çıkarmayla başlayacağız sevgili gençler. Toplama çıkarmada kesirlerde olduğu gibi birebir kurallar aynı sevgili gençler. Öncelikle kesirlerimizin yani rasyonel sayılarımızın paydaları altları aynı olacak. Sonra üstlerini aradaki işleme göre yapıyorsun. Çıkarmada altlar aynıysa çıkarıyorsun. Olay bu kadar basit. Sizin yaşınıza göre bunlar kolay ama mesela altları eşit olduğu için direkt üstleri topluyorum. 3, 4 daha 7, cevap 7 bölü 8 oluyor. Kural bu kadar basit. Bunlar negatif olduklarında tam sayılardaki kurallar geçerli olduğundan dolayı tam sayılarda toplama çıkarmayı bilmeniz gerekiyor. Mesela nasıl? Eksi 2 artı eksi 3 nedir? Ya da eksi 2 eksi eksi 5 gibi sayılar, hatta parantezsizler mesela eksi 2 artı 5 nedir? Eksi 7 artı 3 eksi 2 gibi işlemler nasıl yapılıyor? Öncelikle bunları bilmeniz gerekiyor. Eğer bunlarda zorluk yaşıyorsanız rasyonel sayılarda toplama çıkarmada zorlanırsınız. Onun için tam sayılarda toplama çıkarma videomuzu izleyebilirsiniz ya da başka yerden de çalışabilirsiniz. İlk olarak bunu tamamlıyorsunuz. Gelelim buraya. İkinci durum. Bazen buradaki alttaki paydaları eşit olmayabiliyor. Bu durumda ne yapıyoruz? Bunları eşitliyoruz. Bu 7'yi 28 yapmak için 4 ile çarpıyorum. Yeni halini yazıyorum. 4 kere 4 16. 4 kere 7 28. Hem alt tarafı hem üst tarafı çarpıyorsunuz. Bazen arkadaşlarımız sadece alt tarafı çarpıp bırakıyorlar. Hata. Dikkatli olacaksınız. Hem paydayı hem payı genişleteceksiniz. Bu zaten 3 bölü 28'de çıkarıyorum. 16'dan 3 çıktı. 13 bölü 28 buluyoruz. Son sorumuza gelelim. Mesela bu C diyelim. Son sorumuzda bunun paydası 4, bunun paydası 5. Önce parantezden kurtaralım, sonra payda eşitleriz. Birinci aynen yazıyorum. Bunun önünde herhangi bir işlem yok. Ben bu parantezi kaldırdım. Bak bu eksi baş kafa kafaya geliyor. Ne oluyordu? Eksi eksi artıya dönüyordu. 1 bölü 5. Artık rahatlıkla payda eşitleyebiliriz. Burayı 5 ile, burayı 4 ile genişletirsek paydalarımız eşitlenmiş olacak. Bunu genişletiyorum 5 ile. 25 bölü 20 artı bunu 4 ile genişletiyorum. 4 bölü 20 topluyorum. 29 bölü 20 cevabına ulaşıyoruz.
Tamam. Bir de son olarak şunu hatırlatayım. Toplama çıkarmada sonucu buldunuz ya. Bazen şıklar bileşik olarak olmayabiliyor. Bunu tam sayılı kesre çevirebiliyorsunuz. Mesela 29 bölü 20'yi nasıl çevirirsiniz? 29'un içinde 21 kere var. Paydamız zaten 20. Geriye de 9 kalır. Bu şekilde de olabiliyor. Şimdi sıra sende. Videonu durdur. Bu iki soruyu çöz. Sonra birlikte kontrol edeceğiz. Evet, çözdün umarım. Hata da yapmamışsındır. Hemen birlikte çözelim. Birinci kural zaten temeli hatırlatmak amaçlı verdim. Paydaları aynı olduğu için üstleri topluyorum. Kural 6 bölü 3. İkinciye geliyorum. Eksi, eksi parantez açacağım. Bu eksi 6 bölü 5. Bu parantezi açarsam artı ile eksi eksiye döner. 11 bölü 3. Parantezden kurtardık. Artık payda eşitleyeceğim. Bunu 3 ile, bunu 5 ile genişletiyorum. Genişletilmiş hallerini hemen yazalım. Bunu 3 ile genişletirsem 18 bölü 15 olur. Eksi 18 bölü 15. Eksi bunu 5 ile genişletirsem 55 bölü 15 yapar. Birleştirirsek paydaları eşit olduğu için paydamız 15. Tekrar yazıyorum ki kafanız karışmasın. Bakın eksi 18 eksi 55 oluyor. Her ikisi de eksi olduğu için bak şu işlemi nasıl yapıyorduk hatırlayın. Toplama çıkarmada eğer parantez yoksa bunları savaşır gibi yapıyorduk. Eksiler 18 kişi, eksiler 55 kişi savaşmazlar. Bir araya gelirler. Eksi 65, 73 olurlar. Cevabımız eksi 73 bölü 15 oluyor. Eğer bu iki cevabı bulduysanız sevgili gençler, toplama çıkarma kuralları bu kadar. Daha sonraki videolarımızda bu konularla ilgili alıştırmalar yapmaya devam edeceğiz. Ama temelde konumuz böyle sevgili gençler. Çarpmaya geçmeden önce birkaç kuralımız var sevgili gençler bu toplama ile ilgili. Bu özellikler toplama ile ilgili arkadaşlar. Çıkarmada bu özellikler geçerli olmuyor. Değişme özelliği isminden de belli olduğu gibi mesela 2 bölü 3 ile 3 bölü 5'i topluyorsun ya. Bunların yeri değişse 3 bölü 5 ile artı diyeceğiz. 2 bölü 3'ü topladığımızda yani yerleri değişse de iki sayıyı topladığımız için değiştirebiliyorsunuz yerlerini, sonuç değişmiyor. Tamam. Birleşmede de bu özelliğin üçlüsü geçerli. Mesela 2 bölü 3, 3 bölü 5 parantez 4 bölü 5. Tamam. Burada hepsi toplama olduğu için şöyle yapabiliyorsun. 2 bölü 3'ü dışarıda bırakıp 3 bölü 5 artı 4 bölü 5 de yapabiliyorsun. Tamam. Yani bu iki taraftaki sayılar aynı olduktan sonra önce hangisi parantezi aldığı önemli değil. Bunları çok fazla kullanmıyorsunuz ama yine de bilmek gerekiyor isimlerini. Etkisiz eleman zaten biliniyor. Toplamada sıfırı eklerseniz etkisizdir. Burada önemli noktamız burası sevgili gençler, ters eleman özelliği. Bu yeni olarak öğrendiğiniz bir şey. Çünkü şimdiye kadar negatif sayılar olmadığı için kesirlerin tersi olmuyordu. İşte bir rasyonel sayının tersi onun işaretini değiştirmiş halidir. Mesela 2 bölü 3'ün tersi eksi 2 bölü 3'tür.
Eksi 5 bölü 7'nin tersi 5 bölü 7'dir. Tamam. Bunu unutmayın. Bu önemli. Bazen soru olarak sorabiliyorlar. Mesela şu sayının toplamaya göre tersiyle şunu çarparsak ne olur gibi. Bu açıdan bu özelliği bilmeniz gerekiyor. Çarpmaya geçmeden iki soru daha çözelim sevgili gençler. Sonra çarpmaya geçelim. Burada bunu ben çözeceğim. Bunu da siz çözeceksiniz. Bu özelliklerle ilgili sevgili gençler. Hemen başlayalım. Burada bir model verilmiş. Bu hangi işlemdir diyor. Önce bu kesirleri ifade edeceğiz. 5'e bölmüş 3'ünü almış. Bu 3 bölü 5'tir. 3 bölü 5. Bu 6'ya bölmüş 3'ünü almış. Bu 3 bölü 6'dır. Burayı ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a bölmüş. 9'unu almış. Bakın şimdi. Bu işlemde şunu görebiliyorsun. Bak şuradan başlamış, şuraya kadar gitmiş. Yani şurayla eşitlediğine göre burası sonuç. Tamam, 9 bölü 10 sonuç olacakmış. Zaten şık buradan çıktı. Devamını şöyle yapabilirsin bak. 3 bölü 5, bu 3 değil pardon 2 olacakmış. 2 bölü 5 gitmiş. Onun bittiği yerden diğeri devam etmiş. Bu da ne demektir? Birbirine eklemektir. Toplama. 2 bölü 5 artı 1 bölü 2 eşittir 9 bölü 10 olacak. Hocam 1 bölü 2 yok diyebilirsiniz ama dikkat. Bak bu 3 bölü 6'yı sadeleştirirsek 1 bölü 2 oluyor. Yani C şıkkı doğru cevap. Şimdi sizin sorunuz için 5 saniye bekliyorum. Durdurup çözebilirsin. Bu toplama işlemi sevgili gençler. Hemen başlayalım. Bak şurada eşittir var. Bu tarafta eksi 1 bölü 4 var. Bu tarafta eksi 1 bölü 4 var. O zaman toplama değişme özelliğine göre üçgen nedir? 2 bölü 7'dir. Aynı şekilde bakın eşittir var. 1 bölü 5 4 bölü 3. 1 bölü 5 4 bölü 3. O zaman kare eksi 3 bölü 4'tür. İşte az önce öğrendiğimiz özellikler bu işe yarıyor sevgili gençler. Karede eksi 3 bölü 4. Bundan sonra ne diyor? Üçgenden kareyi çıkar. 2 bölü 7 eksi eksi 3 bölü 4. Bak paranteze dikkat et. Bu eksi çıkarma işlemine ait. Bu eksi ise kareye ait. Parantez işlem yapmadan önce parantez açacağım. Eksi eksi artıya döner. 2 bölü 7 artı 3 bölü 4 olur. Artık payda eşitleyebilirim. Bunu 4 ile bunu 7 ile genişletiyorum. Genişletilmiş hallerini yazalım. 4 kere 2 8 bölü 28 eşittir. Artı 7 kere 3 21 bölü 28 yaptı. Bunları da toplarsak 29 bölü 28 cevabına ulaşıyoruz. Cevap C şıkkı. Evet, siz de C bulduysanız bu iş tamam. Hem özellikleri kullandık hem de çıkarmayı bir daha tekrar etmiş olduk. İkinci olarak öğreneceğimiz işlem çarpma işlemi. Eğer geçen sene kesirlerden hatırlıyorsanız birebir kuralları aynı. Sadece neye dikkat edeceksiniz? Eksiler ve artıların işlemlerini. Bunu da tam sayılardan biliyorsunuzdur. Tam sayıların çarpma işlemi özellikleriyle birebir aynı. Eğer aynıysa bak artı artı eksi eksi. Aynı ise pozitif. Buradaki gibi farklı ise negatif kuralını kullanacağız. Üstler birbiriyle, altlar birbiriyle. Tamam. Eğer işaretler varsa bu kurala dikkat et. Kuralda önüne gelene çarpıyorsun. Bu kadar. Hatta esprili bir tanımımız vardı.
Rasyonel sayılarda kesirler çarpma yaparken önüne gelene 1000 tekme. Herkes önündekiyle çarpacak. Burada 3 ile 1'i çarpacağım. 3. Burada 4 ile 3'ü çarpacağım. 12. Ardından çıkan sonucu sadeleştiriyoruz tabii. Nasıl sadeleştiririz? Bunu 3'e bölerim 1. Bunu 3'e bölerim 4. Bir başka kural var. Bunları çarpmadan önce de sadeleştirebiliyoruz. Bunu da ayrıca göstereyim sevgili gençler. Mesela bu yukarıdan bir sayıyla aşağıdan bir sayıyı eleyebiliyorsun. Yani sadeleştirebiliyorsun. Bu 3 bu 3'ü götürür. Kalan sayılar 1 bölü 4. Bak yine direkt 1 bölü 4 bulduk. Şu aşağıya sileyim, kafanızı karıştırmasın. Bu sadeleştirmeleri veya daha önceden sadeleştirerek çarpmayı kullanabilirsiniz. İkinci sorumuz. Bakın burada 8 ile eksi 15 bölü 4 çarpıyor ya. Burada 8'e gizli bir 1 paydası ekleyebiliyorsunuz. Bundan sonra çarpabilirsiniz ya da sadeleştirme yapmıştık ya. Onu da yapabilirsiniz. Bak yukarıda 8 aşağıda 4 var. 8'i 4'e böl 2, 4'ü 4'e böl 1. Artık kalanları çarpıyorum. Yukarıda 2 kere eksi 15, eksi 30, 1 kere 1, 1. Cevap eksi 30 çıkıyor. Tamam. Kural bu. Zaten sen sadeleştirmeseydin 8 kere eksi 15 120 yapacaktı. 120'yi 4'e bölünce yine eksi 30 yapacaktı. Sadeleştirmek her zaman işinizi kısaltacaktır. Buraya geliyoruz. Bir artı sayı var, bir eksi sayı var. Artı ile eksiyi çarparsam eksi. Çarpmadan önce 2 kere 3 6 yapabileceğin gibi sadeleştirebiliyorduk. Yukarıda 2 var. 2'ye böldüm 1. 14'ü 2'ye böldüm 7. Çarpalım. 1 kere 3 3. 9 kere 7 63. Ne yapıyoruz? 3'e bölüyorum 1. 63'ü 3'e bölüyorum 21. Bu şurada da şöyle bir sadeleştirme var. Bak burada 3 var ya, burada 9 var. Başlangıçta bu 3 ile 9'u da sadeleştirebilirdik. Yani iki farklı sadeleştirme de yapabilirdik. Ama böyle de yapabilirsiniz. Sonucu bulduktan sonra tekrar sadeleştirme de yapabilirsiniz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Burada da tam sayılara örnek vermek için verdim sevgili gençler. Böyle tam sayılı bir ki rasyonel sayı varsa onu önce bileşiğe çevireceğiz. Çarpıyorum. 5 ile 1'i çarp 5. Yukarı ekle 7. Yani bu kesrimiz, bu rasyonel sayımız 7 bölü 5'miş. Bu zaten 4 bölü 3'tü. Artık çarpabilirim. Sadeleşen bir şey var mı? 7 ile aşağıdan yok. 4 ile aşağıdan yok. Çarpalım. 7 kere 4. 28. 5 kere 3. 15. Cevap 28 bölü 15 oluyor. Yine sıra sizde sevgili gençler. 5 saniye bekliyorum. Videonuzu durdurun ve cevapları bulun bakalım. Başlıyorum. İstersen direkt çarp ya da sadeleştir. Yukarıda 5 var. Gitti, gitti. Aşağıda da 5 var. Kalan sayılar burada 1 kalıyor bu arada. 1 kere 2, 2, 3 kere 1, 3. Cevabımız 2 bölü 3 oldu. İkinciye geliyorum.
Negatif ve pozitif çarpılır. Negatif. Bu pozitiftir çünkü. Sadeleşecek sayımız var mı? Bu arada az önceki sorunun aynısıymış. Bunu sadeleştirerek yapalım. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 7. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 3. Kalan sayıları çarpıyorum. 1 kere 1, 1, 3 kere 7, 21. Burada da diğer yöntemle çözmüş olduk en azından. Son sorumuza geliyoruz. Önce bileşiğe çevir. Birinci sayıyı yazıyorum. 4 kere 3, 12, 1 ekle 13. Birinci sayımız eksi 13 bölü 4 çarpı. İkincisi eksi 2 kere 2 4, 1 ekle 5. Eksi 5 bölü 2. Devam ediyorum. Eksi ile eksiyi çarparsam artıya döner. 13 kere 5 65. 4 kere 2 8. 65 8'e bölünmez, sadeleşmez. Cevaplarımız 65 bölü 8, eksi 1 bölü 21 ve 2 bölü 3 olacaktı. Çarpma toplamaya göre daha kolaydır sevgili gençler. Eğer bu 3 cevabı bulduysanız tebrikler. Devam ediyoruz. Az önce toplama işleminde öğrendiğimiz gibi çarpma işleminde de özellikler var sevgili gençler. Bakın toplamada ve çarpmada özellikler var. Bunlar çıkarma ve bölme için geçerli değil. Sadece toplama ve çarpma için geçerli. Değişme özelliği aynı şekilde. Mesela 2 bölü 3 ile 3 bölü 5'i çarpıyorsan yerlerini değiştir. 3 bölü 5 ile 2 bölü 3'ü de çarpabilirsin. Bunların sonuçları birbirine eşittir. Yer değiştirebilirler. Birleşme özelliği bunun üçlü olanı. Az önce yapmıştık. 2 bölü 3, 3 bölü 5, 5 bölü 7. Sallıyorum bunları. Bunları çarpacaksın ya. 2 bölü 3, 3 bölü 5, 5 bölü 7 yazıyorum tekrar. Şöyle diyor. Şu ikisini çarptım. Bununla çarptım ya da arkadaki 2'yi çarptım, öndekiyle çarptım. Sonuç değişmez diyor. Sonuçta ben 3'ünü çarpacağım için bunların tamamı birleşebilir diyor. Olay bu. Dağılma özelliği doğal sayılardaki kuralı gibi. Şöyle A çarpı B artı C var ya. Aynı kural. Bunu yaparken ne yapıyorduk? A'yı B ile çarp. Araya toplama koy. A'yı C ile çarp. Bu da dağılma özelliği. Bunu çarpmada kullanabiliyorsun. Çıkarmada da kullanabiliyorsun. Burada arada B eksi C olursa sadece burayı eksi koyuyorduk. Bunlar çok önemli değil sevgili gençler. Sadece özellik olarak bilesiniz diye veriyorum. Gelelim yutan eleman. Yutan elemanı bilirsiniz zaten. Hatta şöyle esprili yapardık. Şöyle gözleri kocaman bir ağzı vardı sıfırın. Sıfır yutan elemandır. Sizi yutuyordu böyle. Etkisiz eleman 1'dir. Mesela bir sayıyla 2 bölü 5'i 1 ile çarparsam yine 2 bölü 5 yapar. Etkisiz elemanımız 1'dir. Tamam. Bunlar temel özelliklerdi. Burada yine bilmen gereken, toplamada da vermiştim hatırlıyorsan. Ters eleman özelliği. Buna dikkat edeceksin. Burada da ters eleman şöyle oluyor. Mesela 2 bölü 3'ün çarpmaya göre tersini istiyorsa bunu ters çeviriyorsun. Yani 3 bölü 2 yapıyorsun.
Eksi 5 bölü 7'nin çarpmaya göre tersi derse eksi 7 bölü 5 yapıyoruz. Tabii eşittir yok. Tersi dediği için sadece payla payda yer değiştiriyor. Hatta bir örnek yapalım. Mesela eksi 2 bölü 3 diyelim. Toplamaya göre tersi dedim. Buraya da çarpmaya göre tersini yapalım birlikte. Toplamaya göre de ne oluyordu? Sadece işareti değişiyordu. Artı 2 bölü 3 oluyordu. Çarpmaya göre tersinde ise bunu alıyoruz. Sadece yerleri değişiyor. Tamam. Bu da olayı birleştirmiş olduk. İkisi arasındaki ilişkiyi de anlamış oldunuz. Ve son işlemimize geldik sevgili gençler. Bu da rasyonel sayılarda bölme. Bölmeyi çarpma yardımıyla çözeceğiz. Eğer rasyonel sayılarda çarpmayı bilmiyorsan bunu yapamazsın. Dikkat. Kural aynen şöyle. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir, çarp. İkinci ters dönecek. Bakın 1 bölü 4'ü aynen yazıyorum. Çarpma koyuyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. 1 bölü 2 değil de 2 bölü 1 yazıyorum. Sonra da çarpma. 2 bölü 4 yapar. Sadeleştiririm. 1 bölü 2 yapar. Tamam, kuralı unutmayın. Bölme her zaman böyle yan yana yazılmaz. Bazen de böyle yazılır. Bak buradaki çizgimiz buradaki nokta yerine geçiyor. İki nokta yerine geçiyor. Burada birinci hangisidir? Üsttekidir. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir. 3 bölü 8'di. 8 bölü 3 olarak yazarım. Sonrası çarpma. 6 kere 8 48. 3 kere 11 33. Unutma. Birinci aynen, ikinci ters. Birinci aynen, ikinci ters. Buraya geliyorum. Birinci aynen yazılır. 12 bölü 13 çarpı ikinci ters döner. Eksi 13 bölü 12. İstersen çarp, istersen sadeleştir. Yukarıda 12 var, aşağıda 12 var. Gitti. 1, 1 kaldı. Aşağıda 13 var, yukarıda 13 var. 1, 1. Tabi buradaki eksi 1. Çarpalım. 1 kere eksi 1, eksi 1. 1 kere 1, 1. Eksi 1'i de 1'e bölersem eksi 1 çıkacak. Buradaki sadeleştirmeler işinizi çok kolaylaştırır sevgili gençler. Son örneğimize bakalım. Şimdi şöyle çizeyim. Son örneğimizde de tam sayılarda ne yapacağız? Olay az önce yaptığımızda birebir aynı. Ne yapmıştık tam sayılarda? Bileşiğe çevirmiştik. 5 kere 1, 5. 3 ekle 8. Bu eksi 8 bölü 5 oldu. Bölü. Bu 5 kere 2, 10. 2 ekle 12. Eksi 12 bölü 5 oldu. Kural neydi? Birinci aynen yazılır. Eksi 8 bölü 5. İkinci ters çevrilir, çarpılır. Çarpma, ters çevir. Eksi 5 bölü 12 olur. Sonra istersen çarp ya da sadeleştir. Buradaki 5, buradaki 5'i götürdü. Eksi 8 bölü 12. Bunlar da aslında sadeleşiyor ama hiç uğraşmayalım, kafanız karışmasın. Eksi ile eksi. Ona dikkat edin bakın. Eksi eksi olduğu için artıya döner. Burası 8, burası 12. Bunu bulduktan sonra sadeleşiyor mu diye bakabilirsin. Her ikisi de 4'e bölündüğü için 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Cevap 2 bölü 3 oldu. Evet, bunlar da senin bölme işlemi örneklerin. 3 adet soruda sana soruyorum. Durdur ve çöz bakalım.
Bu 2'nin gizli bir paydası var. 1. Sonra bölme işlemi. 3 bölü 8'i aynen yazıyorum. 2 bölü 1'i ters çeviriyorum. 1 bölü 2. Sonra da çarpıyorum. 3 kere 1, 3. 8 kere 2, 16. Bölünür mü? Sadeleşir mi? Hayır. İkinciye geliyoruz. Birinci aynen yazılır. Eksi 4 bölü 21 çarpı. İkinci ters döner. 7 bölü eksi 8 olur. 7 bölü eksi 8. Sonra çarpma ya da sadeleştirme yapabilirsin. 4 ile 8 sadeleştir. 4'e böldüm 1. 4'e böldüm 2. 7 ile 21 sadeleştir. 7'ye böldüm 1. 7'ye böldüm 3. Devam ediyorum. İşlemlerimizi yapmadan önce işarete karar verelim. Birinci sayımız negatifti. İkinci de negatifti. Eksi ile eksiyi çarp. Artı. 1 kere 1. 1. 3 kere 2. 6. Cevap artı 1 bölü 6 olacak. İşaretlere dikkat edin, unutmayın. Son sorumuza geldik. Burada ne yapıyorduk? Önce bileşiğe çeviriyorduk. Yazalım. 7 kere 4 28. 3 ekle. 3 ekle 31 bölü 7. Aşağısı 31 bölü 8. Devam ediyorum. Neydi kural? Üstteki birinciydi. Birinciyi aynen yaz. Çarpma. İkinciyi ters çevir. 31 bölü 8'di. Ters çeviriyorum. 8 bölü 31 oluyor. Sonra da çarpma yapacağım ama çarpmadan önce sadeleştirelim. Bu 31 bunu götürdü. Kalan sayılar 8 bölü 7 cevap oluyor. Cevap 8 bölü 7. Cevap artı 1 bölü 6. Cevap 3 bölü 16. Eğer bu 3 soruyu da yaptıysanız bölme işlemi de tamamdır. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekranda gördüğünüz çarpma işlemini yapıyorsunuz. Cevaplarınızı aşağıdaki yorum kısmına yazıyorsunuz. Ayrıca konu istekleriniz, fikirleriniz ve görüşleriniz varsa lütfen yorum kısmına yazınız. Ödevinizi de vereyim sevgili gençler. Eğer İdol Yayınları'nın performans kitabından beni takip ediyorsanız kalan alıştırmaların tamamını çözüyorsunuz. Eğer kendi kitaplarınızdan çalışıyorsanız da en az 3 test bitirmeniz gerekiyor. Biri toplama çıkarma, biri çarpma, biri de bölme ile ilgili olacak. Bir sonraki dersimizde çok adımlı karışık işlemlerden yapacağız sevgili gençler. Ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer derslere de ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.